Arkadaşlar yeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bu sefer ben o yaptığım şeyler işte isim yazdığım şeyleri bir yere sakladım. Onlardan hangisini yani ilk önce bulursam onu. İlk önce alsam onu yani. Bilmiyorum, ben her yere saklamıyorum. Kimleri sakladım, nereye sakladım bilmiyorum. Şimdi başlıyoruz. Oo, bak neler var. Şuradaki şuraya bir şey saklamıştım ben. Şuradaki şeyi alıyoruz. Burada kim oldu belli. Ama şimdi ben bunları açacağım. Arkadaşlar bu Sella çıktı. Diğerini orada bırakmışım. Bir dakika. Arkadaşlar o kızın şeyi. Wings TR. Arkadaşlar ben buna ne olduğunu söz etmedim. İlk önce video çekeceğim. Yani SSD video çekeceğim kişiler. Stella ile ilgili bir video çekeceğim. TR. İlk önce Wings Club TR'ye çekeceğim video. Sonra bakalım arkadaşlar. Ben şurada bir takı bir şey koymuştum. Kimi de hala hatırlamıyorum. Galiba bu sefer ilk kız mı çıkacak? Sıla Durmuş da olabilir. Sıla Durmuş kalmış aklımda kaldı. Bu kişi Bulut Wings yazıyor işte bak burada arkadaşlar. Onun peri kim bilir? Bakalım arkadaşlar. Bakmak istedim. Heyecanlandım. Onun perisi Tekna çıktı. İkinci olarak video çekeceğim işte o. Şuraya da bir şey koymuştum. Arkadaşlar alamıyorum. <laughs> He, aldım. Arkadaşlar bu da işte. Birinci Wings TR ise Layla. İkinci ve Blue şeyle Tekna. Bu Wings Club TM. Onunkisi de Bloom. Üçüncü olarak Bloom'la ilgili bir video çekeceğim. Hepsi birbirine benzeyebilir arkadaşlar. Benzetme diye derseniz bir fikir düşünürüm yani. Size mutsuz olabilirim arkadaşlar. Onda bir not ben üzülmeyin arkadaşlar. Şimdi bunu size söylüyorum. Bana kızmayın. Burada aldım. Arkadaşlar işte.
Kızımız Sıla Durmuş. Dördüncü kız kişi işte. Video çekeceğimiz kişi. Onun kızı da Layla'ydı işte. Sıla Durmuş dördüncü kişi olacak. Şunu şöyle koyalım. Birinci, ikinci, üçüncü. Şimdi ben şuraya nereye koyduğumu unuttum. Arkadaşlar buraya bir kağıt koymuştum. Yok, siyah görebilirim. İşte buradaki bir kağıt. İşte burada. Şunu yatakta açalım. Arkadaşlar burada kızı galiba. Benim bilmiyorum. Aa, Melisa çıktı. Tabii ki de ne çıkacağını <laughs> hepiniz biliyorsunuz. Hatırlıyorsunuz. Misa Wings Türkiye. O 5. video çekeceğim kişi oldu. Başka bir yere bir şey sakladığımı düşünmüyorum arkadaşlar. Ben bir Winx'leri sayacağım. Saklamışım arkadaşlar. Şimdi göremiyorum. Son bir tane daha vardı. Arkadaşlar buraya saklamıştım. Şimdi göremiyorsunuz ama ben çekiyorum. Heh, işte burada. Bu kimin olduğunu ben biliyorum artık ama size söylesem olmaz. Arkadaşlar dakikam çok az bir video çektiğim için şimdi durdurmam lazım. Flora Wings Turkey 83 abone olan işte. Çabuk arkadaşlar çabuk. Kız da Flora o 6. Ve bu kadar arkadaşlar. Ülkemize ezilmesin lütfen. Bazı bebekleri kullanmayacağım çünkü. Arkadaşlar işte burada koydum hepsini önemli yere koydum. Şimdi videomu durduruyorum. Arkadaşlar şimdi kimin için video? Wings TR.